Şimdi biraz şöyle etrafa bakalım. Ondan sonra bugün biraz daha farklı bir konuda sohbet yapacağız. Kader konusuna da daha sonra yine yakınlarda yeni bir videoyla devam edeceğiz inşallah. Selamlar, iyi akşamlar. Yine akşam tabii. Her zaman olduğu gibi ancak bu saatlerde daha uygun oluyor benim için. Öyle tercih ediyorum. Şimdi bugünlerde gündemde çok olan konular neler? İşte yapay zeka, çip takılması, karantina günleri vesaire. Şimdi bilhassa yapay zeka ve çip konusu üzerinde çok duruluyor. İşte birkaç isim var. Ben özellikle isim anmayacağım. Çünkü bugünkü gündemi anlamak için geçmişi biraz bilmek, olayların temeline inmek lazım. Şimdi biraz çok geçmişe gideceğiz ve bugüne geleceğiz oradan. Şu anda insanlığa bir takım dayatmalar olduğu söyleniyor. Çip konularında, yapay zekalarda, ne bileyim insanı biraz devre dışı bırakmak, bir takım söylentiler, işte 2050'de veya 55'te nüfusun 3 milyara düşürüleceği, onun arkasından 2080'de mi 65'te mi de 500 bin kişiye kadar indirileceği. Yani dünyayı insanlardan temizleme operasyonu deniyor. Şimdi bu çip takıldığında insan tamamen bir yerlerin kontrolüne giriyor. Belki çok olumlu güzel yönleri vardır. Onu kendileri kullananlar kullanabilir ama bizler gibi hiçbir şeyden haberi olmayan insanların böyle bir tasma gibi takılması, bilmiyorum, belgesellerde izlerdik ya hani hayvanlara böyle çip takarlar. Sonra onu takip ederler. Ne yapıyor, nereye gidiyor, ne yiyor, ne içiyor, nasıl yaşıyor. Aynen öyle bir zorunlulukla, dayatmayla karşımıza çıkıldığı söyleniyor.
Bunları yapanlar kendilerini üstün insan görenler, diğer insanların yaşam haklarına saldıranlar diye düşünüyorum. İnsan ne olursa olsun insandır, hakları vardır, yaşama hakkı kendiyle Allah'ın arasındadır. Buna kimse müdahale edemez. Buna kimse karar veremez. Fakat Allah her şeyi yaratırken zıtlarıyla yaratmıştır. İyi kötü, güzel çirkin, acı ekşi, soğuk sıcak, efendim gece gündüz, işte beyaz siyah, hep böyle zıttıyla var. Her şey zıttıyla var. İnsanları da hani Kur'an-ı Kerim'de çokça bahseder, bozguncuları sevmez, iyileri sever. İki kısım insandan bahseder Allah. Allah bozguncuları sevmez, iyileri sever. İyileri vasıflandırır, bozguncuları vasıflandırır. Bunları bu şekilde anlatır. Mesela Bakara 205 galiba çok uzun zaman önceden beri dikkatimizi çekerdi de hiç kondurmazdık. Onlar ki ekini ve nesli yok edecekler diye. Şimdi biliyorsunuz uzunca zamandan beri bitkilerin genetiğiyle oynadılar. Tohum vermeyen, üretime geçmeyen tohumlu bitkiler yaptılar. Her şeyi kendi istekleri doğrultusunda yönlendirdiler. Kimdi bunlar? Bozguncular kimdi? Şimdi tarihten aşağı doğru iniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Nereye kadar? Adem babamıza kadar iniyoruz. Adem ilk yaratıldığı zamanda şeytanla olan bir durum var. Zaten hepinizin bildiği, tekrar edip de kimseyi yormak istemiyorum. Şeytan secde etmedi, yani kabul etmedi şeyi, Adem'i. Ben ondan üstünüm dedi. Onu topraktan, beni ateşten yarattın dedi. Dolayısıyla isyan etti. Allah da ona tabii ki yıkıl karşımdan dedi. Sonra şeytan böyle bir aşağılanmayı kabul edemedi. İşte şeytan Adem'i azdırdı, yasak ağaçtan yedirdi. Adem şeytan, her kim işte eşi var, onların hepsi bir sürüldüler. Nereye? Dünyaya düştüler yani. Cennet bahçesinde yaşıyorlardı. Düştüler. Yani o meyveden yediler ya, kötülük yönleri ortaya çıktı. Kötülükleriyle de mücadele vermek eğitilmeden olmuyor. O kötülüklerin her biri insanı yönetir. Kıskançlık yönetir, heves ve arzular yönetir, efendim ne bileyim haset yönetir, bencillik yönetir, sana hakim olur. Buralara hakimiyet kurulması gerekir. Onun için yani hep şu tartışılır ya hani, işte dünya cennette miydi veya insan dünyada yaratıldı da nasıl cennette oluyor, işte cennette nasıl şeytan oluyor falan. Ya cennet, şimdi biz Arapça bilsek biz bunu daha çabuk çözeriz. Arapça olmadığı için dilimiz, cennet deyince ahiretten sonra gideceğimiz apayrı çok güzel bir mekan, bir dünya aklımıza geliyor. Halbuki cennet saklı bahçe, güzel bahçe veya daha güzel şeyleri de var, benzetmeleri. Yani huzurla yaşanılan bir yer anlamında orada. İşte ora her neresi ki dünyada huzur içerisinde yaşarken birdenbire o huzurlu hallerinden düştüler, cehennemi bir hayata geçtiler. Bizde de olmuyor mu şimdi huzurla yaşarken bir şeylere huzursuzlandığımızda, bir olayla karşılaştığımızda o her şey, çok sevdiğimiz her şey bile gözümüze çok kötü görünüyor. Huzursuz, mutsuz bir hayatın içinde kendimizi bulmuyor muyuz? Buluyoruz elbette. İşte bunlar da aynen öyle oldular. Aradan uzun yıllar geçti. Sonra Adem tövbe etmeyi akıl etti. Bu konuyu geçen de anlatmıştım ama işte anlatmak gereğini duydum yine. Sonra Adem'e tövbe geldi, arkasından bilgi geldi, arkasından peygamberlik geldi, elçilik görevi geldi. Yani vahiy gelmeye başladı. <clears throat> Şeytan var. Vahiy de geliyor. Tamam, Adem kendini belli bir noktaya getirdi ama akabince sonrasında Adem'in çocuklarından olan iki kardeşin şeyi kıssası Kur'an'da anlatılır. Hani ikisi de Allah'a kurban adıyorlar da Allah birinin kurbanını kabul ediyor da diğerininkini kabul etmediği için, kıskandığı için o kardeşini öldürüyor. Artık kan kardeşi mi veya aynı insan oldukları için öyle manevi bir kardeş olarak mı bahsediliyor? Orasını bilemeyiz, gerek de yok bilmemize zaten. Önemli olan burada anlatılan konu. Şimdi Habil diyor ki sen ne yaparsan yap. Habil diye geçmiyor ismi de, biz öyle hani hep kulağımızda böyle kalmış ya. Kurbanı kabul edilen kişi diyor ki sen ne yaparsan yap ben sana hiçbir şey yapmayacağım. O şey yapmıyor. Öbürü bunu öldürüyor neticede, işte sonra gömüyor falan filan. Ne oldu? Bir iyi bir kötü ortaya çıkmaya başladı.
Bunlar Adem'den çıktı. Bu iki zıt, iyi ile kötü, Adem'den sonra kendini göstermeye başladı. Adem önce iyiydi, kötülüğe meyletti, sonra kötülükle mücadele etti. Belli bir noktaya geldi, arkasından işte iyi kötü ayrışmaya başladı. Şimdi iyiliğin karşısında kötülük olmadığı takdirde iyilik biter. Kötülüğün karşısında da iyilik olmadığı zaman kötülük biter. Çünkü tek kutuplu yaşanmaz. Bu peygamberlik yolu ta işte o zamandan başladı. Bu nesil şeyden gelen, Adem babadan beri gelen peygamberlik müessesesi kurulmuş oldu. Hani iyiler, hani peygamberleri Kur'an-ı Kerim'de anlatırken o da salihlerdendi, o da iyilerdendi diye söz eder elçilerden, nebilerden Allah. İyilerdendi diye söz eder, bakın. Dikkatinizi çekerim. Ha, demek ki bir iyi damar var, geliyor. Ama şeytan da var. İyi damar sürekli çalışıyor. Allah'ın vahiyleri geliyor ona, onları anlatıyor insanlara, iletiyor, bildiriyor. Şeytan zaten mühletini istedi. Ben dedi senin kulların doğru yollarına oturacağım, onları azdıracağım, saptıracağım dedi. Allah da ona müsaade etti. Tamam dedi, sen dedi kıyamete kadar dedi o dediğin şekilde davran ama benim halis kullarıma hiçbir şey yapamayacaksın. İşte o günden beri bir şeytani tarafta olanlar var ki bozguncular denir Kur'an'da. Şimdiki yeni şeyde yıkıcılar diye bahsediliyor. Diğer tarafta da peygamberi tarafta yer alan kişiler ki bunlar çoğunluktur. İnsanlar aslında hep bu iyi yürekle yapıcılar denir bunlara da. Bunlar yapıcı yürektedir insanlığın çoğunluğu. İşte bu iki iki taraf, iki zıt grup böyle bugüne kadar devam etti. Şeytani taraf maddiye hedeflidir. Onlar maddedir, onların her şeyi. Maddeyi elde tutmak isterler. Madde için, çıkarları için bir araya gelirler. Herkes ellerinde tutarlar. Mesela Musa'nın karşısında Firavun vardır. İbrahim'in karşısında Nemrut vardır. Resulullah Efendimizin karşısında Ebu Cehil vardır. Bunlar hep yapıcı, yıkıcı, bu zıtlar devamlı her zaman olur. Ondan sonra bugüne kadar gele gele bu yıkıcı taraf asla boş durmadı. Bir de bunlarda şöyle bir şey var. Şöyle geleyim ben. Şimdi geliyor geliyor peygamberler zamanında İbrahim Aleyhisselam'a geliyor. Orada İbrahim Aleyhisselam'ın hani çocuğu olmama hikayesi var. Sonra Hacer'den İsmail oluyor. İshak da öbür yaşlanan bayandan oluyor, Sara anamızdan. Sonra o İshak'tan olan Bir oğlu var, torunu var, Yakup. Yakup'un çocukları var. Asıl sorun buradan sonra başlıyor. Yakup'un diğer bir adı da İsrail'dir. Şimdi Yakup bunları dışarıdan öğrendik. Kitabımızda bu kadar detay vermiyor. Aslında çok güzel Yusuf kıssası. Kıssaların en güzeli diye bahseder ondan. Ondan sonra orada çok güzel şeyler anlatılıyor da daha biraz şeylerini detaylandırmışlar artık nereden almışlarsa filmini falan da izledik ya. Hani Yakup peygamber, Yakup aleyhisselam Rahel diye bir bayana aşık oluyor. Rahel'in bir de ablası var, Liya. Rahel'i ablası bekar olduğu için o günkü şartlarda, o günkü nasıl diyeyim anneannelerinde işte, eğer küçük kızı istiyorsan, büyük kız da evde bekarsa sen önce büyükle evleneceksin. Sana ondan sonra küçük kızı veriyorlar. Bunlar bir de gelirken birer tane de cariye hediye getiriyorlar eşlerine. Bu getirdikleri hediye bayanlar da eş oluyor eşlerine. Rahel'e o kadar aşık ki ama çocuğu olmuyor. Liya'dan oluyor çocukları. O işte gelen köle bayanlardan oluyor, cariyelerden oluyor, oğulları oluyor. Neyse sonunda oluyor Rahel'in de bir oğlu oluyor. Kim bu? Yusuf peygamber. Arkasından da Bünyamin oluyor. Sanırım Bünyamin'den sonra da vefat ediyor diye hatırlıyorum. Filmini falan izlemiştik. Fakat bu o kadar çok seviyor ki Yusuf'u, diğer kardeşleri bunu kıskanıyorlar. İşte onlar 10 kişi galiba. 10 tane onlar var. 2 de Yusuf'la Bünyamin var. Bu öyle bir kıskançlık kaplıyor ki babamız onu çok seviyor. İşte bir gün onu biliyorsunuz kuyuya falan atıyorlar. Sonra o Mısır'a gidiyor. Mısır'a sultan oluyor. Sonra bu ailesini oraya getir diyor. Böylece İsrailoğulları Mısır'a Yusuf peygamberle girmiş oluyorlar. Yusuf'la girdiler, köleleştiler. Daha sonrasında yıllar sonra Musa aleyhisselamla tekrar çıkarıldılar. Şimdi bu İsrailoğullarında kendi kitaplarında şöyle anlatımları vardır. Sanırım Tanrı oğulları mı kızlarıyla mı, işte Tanrı oğullarıyla diyelim insan kızları evlendiler. Yani kendiler tanrısal bir soya mensuplar. Diğer insanlar böyle bir şeyleri yok. Onlar sıradan, hayvandan biraz üstün bir ırk. Şimdi bunlar diğer insanlara goyimler diyorlar. Bu goyimler Yani iki ayaklı hayvan mesabesinde onların gözünde. Hatta hamile bir böyle o üstün ırka mensup bayan karnını okşayarak çocuğuna diyor ki, söylüyor karnındaki çocuğuna, sen iki ayaklı hayvanları idare edeceksin. O iki ayaklı hayvanlar da dört ayaklı hayvanları idare edecek, yönetecekler diye sürekli bunu tekrarlayarak kendine de yani telkin vermiş oluyor. Karnındaki çocuğuna da öylece işte genlerine geçiriyor bu duyguyu. Bu üstünlük, üstün ırk. Bakın ırkçı kimmiş? Irkçı kimmiş? İsrailoğullarının da hepsi değil ha, bir kısmı. Yoksa Musa peygamber de İsrailoğlu, Harun da İsrailoğlu, İsa peygamber de İsrailoğlu. İşte bunların içinden Yusuf peygamber de İsrailoğlu. Bunların içinden ayrılan, bu kendini üstün gören bir kesim var. Ve bu kesim hemen her yerde var. Dünyaya şu anda nereye baksan ırkçılık yapan insanların temelde bu yatar. Ben hatta birisini tanımıştım. Adam hem de çok da dindardı fakat bu ırkçılığı yaparken yaparken sonunda ne dedi biliyor musunuz? Abi dedi, bizim Adem babamız da dedi farklıymış dedi. Bunlar yani öyle bir ırkçılığa getirdi ki sonunda boyutu kendini diğer insanlardan üstün kılmak için. Oysa seni yaratanın var, senin ne olduğunu o biliyor zaten. Neyse, işte bunlar altın topladılar. Sonra Samiri var, bu altını buzağı yaptı. Musa 40 gün daha gitti geldi. Şeyi unuttular, Allah'ı unuttular. Put istediler. Hani elimizde bir şey olsun, hani böyle dokunduğumuz, gözümüzle gördüğümüz bir ilahımız olsun. Biz ne güzel dediler işte Mısır'dayken onların öyle şeyleri vardı. O daha güzeldi. Hani bizim hayatımızda da hiçbir değişiklik yapmadım falan dedi. Nankörler de. Sonra sonra işte bir türlü bunlara kâr ettiremedi şey. Bir tek kendiyle kardeşi Harun kaldı Musa bu şeylerin içinden ondan sonra. Ama yine de tabii milletidir, vazgeçmedi. İşte bu şeyin içinde sürekli kendini çok üstün gören, diğer insanları hiç sayan, hayvan mesabesinde gören o kesim çeşitli kurgularla her dönemde çeşitli mesela biz deriz ki Batı deriz, Hristiyan deriz veya şu deriz, bu deriz. Fakat bunların içinde girip baktığınızda temelde bu idealist olan idealleri var ya, hani diğer insanlardan kendileri üstünler ya, onu gerçekleştirmeye çalışan bir grup vardır. Onlar tetiklemiştir işi, diğer insanları bu şekilde birbirine kırdırarak.
İşte o günden bugüne çeşitli yollar, işte tapınak şövalyeleri var, bilmem neleri var. Hep bunlara karşı işte biliyorsunuz Haçlı seferleri olmuştur. Kaç yıl sürmüştür. Hatta Hristiyan Hristiyana kırdırmışlar. Yani bunlar kimle oluyor? Şeytanla oluyor. Şeytanın hükmetti. Hani o da ben üstünüm dedi ya, ateşten yaratıldım, o topraktan yaratıldı dedi ya, bu şeytanla oluyor. İşte bunlar bugün de çok büyük nezaket içerisinde öyle şeyler yapıyorlar ki, yani biz yapıcı olduğumuzu zannediyoruz. Ve yapıcıyız. Yapıcıysan ne yaptın? İyiysen ne yaptın? Uykudayız. Ben bunu şeye benzetirim. Hani Gülüver diye, Gülüver'in Maceraları diye bir kitap vardır. Gülüver bir adaya düşer. Bir yerde uyur kalır. Orada cücelerin adasıymış. Sonra cüceler gelir bunu o bize toplu iğne gibi gelen şeylerle yere çivilerler. Gülüver onların elinden kurtulamaz. Nasıl kurtulduğunu unuttum. Neticede kurtul. Ha demek ki dev gibi de olsan, çok şeyde eğer uykudaysan, eğer hala uyanmıyorsan çok güçsüz olanlar bile aha böyle yapar işte. Gördünüz mü neler açtılar insanlığın başına? Biz hala uyumaya devam ediyoruz. Ben çok kızgınım insanlara. Hala birçok, hepimiz hevamızın peşindeyiz. Arzularımızın peşindeyiz. Birbirimize düşmanlık peşindeyiz. Herkes yani öyle şeyler yaşıyoruz ki kendi için hayatını vakfetmiş insanın kalkıyor kuyusunu kazıyor en yakına. Yani bunlar yaşanırken ben bunlardan geleni de çok görmüyorum. Yani insanlar da bir yerde bir bakıma bazı şeyleri sanki hak ediyorlar gibi geliyor. Bu kadar vurdum duymazlık, bu kadar boş vermişlik, bu kadar imansızlık. Yani ne oluyorsunuz ki? Açın gözlerinizi bir bakın. Hani ayette der ya, gözünü dön de göğe bak, bir çatlak göremezsin. Her yere bak, bir çatlak görebilir misin? Geçiciyiz, yalan olduğunu biliyoruz şu dünyanın. Aa geldik, aa gidiyoruz. Peki neden? Neden bu kadar kayıtsızız? Şimdi bakın ne oldu? Şimdi bir yandan evleniyorsunuz, bir yandan çocuklar yapıyorsunuz. O çocuklara bırakacağınız bir dünya bırakmadılar size. Niye yaşıyorsunuz ki? Neden yaşıyorsunuz o zaman? Yapacağınız hiçbir şey yoksa, eğer bunların şeyinin altına girecekseniz neden yaşıyorsunuz? Çipmiş efendim. Tabii takar elin adamı çipi mipi. Siz bu kadar vurdum duymaz, bu kadar umursamaz. Ondan sonra hiçbir şeyden habersiz yaşayıp giderken daha mesela öyle hale gelmiş ki biz eskiden derdik ki ay sevdiklerimiz sağ olsun da ondan sonra Allah her şeyi verir. Yani ben demiştim, benim eşim çok ilk eşim çok ağır bir hastalık geçirdi. Ölüm reddesine. Dedim ki her şeyini satın.
Tek kurtulsun. Tek kurtulsun istedim. Ama şimdi bakıyorum lüks yaşam için anayı babayı feda eden kocaman kocaman adamlar var ya. Gözden çıkarıyorlar, umurlarında değil. Bu nasıl bir dünya oldu? Sevgisiz bir dünyada insan yaşar mı? Dünya yaşar mı? Dünya durmaz. Bakın şimdi gelelim tekrar o bozguncuların yapacaklarına. Bunların bir sürü planı varmış. 500 bine düşürecek. Yapamazsınız efendim. 3 ay evlerimize kapandık, vahşi hayvanlar şehirlere indiler. Siz doğanın dengesi bozulacak. Hiçbir şey yapamayacaksınız. Sizinki hikaye asparagas. Ondan sonra siz böyle insanları avucunuzda korkuyla tutuyorsunuz. İnsanları korku panik halinde düşünemez ediyorsunuz. Efendim yapay zeka senin her şeyini biliyormuş. Yapay zeka yokken de biz birilerini andığımız zaman 2 dakika sürmezdi, kapımız çalardı. Gelenlerimiz olurdu, misafirlerimiz gelirdi. Yapay zeka mı görüp de gönderiyordu bunları? Hayır, hayır, size inanmıyorum. Ne yaparsanız yapın, insanları siz aldatmak, onları korkularla, kaygılarla, endişeler içerisinde artık rızık kaygısını yaptınız, insanlara verdiniz vaktiyle, çok verdiniz. <coughs> Sonra <clears throat> şimdi de can derdine düşürdünüz. Ha tabii Kur'an-ı Kerim'de de yazar, bunlar imtihandır. İmtihan olarak alanlar geçecektir burayı. Ama hala buralardan da bir şey anlamıyorsak, hala inanıyorsak, inanmayın arkadaş. Adam diyor ki mesela, <coughs> pardon, <coughs> şöyle bir şeyler de var ya, bu konu çok geniş aslında. Şimdi bunların sembolleri olurmuş, kehanet yaparlarmış. O kehanet konuları nedir biliyor musunuz? Söylediğini yazarsın. Yazarsın. O kaderi yazarsın. Fallar, şeyler bunun için çok günahtır zaten. Efendim işte Jules Verne, eskiden okurduk ya, Jules Verne'in Ay'a Seyahat diye kitabı var. Bilmem kaç senesinde Ay'a gitmenin imkansız olduğu bir dönemde Ay'a Seyahat diye işte kitap yazmış da sonrasında da Ay'a gidilmiş. Bir sürü şeyleri var. Yani buralara daha ayrı girerim inşallah. Bu konulara daha farklı girerim. Ama lütfen kendinize gelin. Lütfen Allah'ınıza dönün. Çipte olsa, başka bir şeyler de olsa, yapay zekalar da olsa dünyanın dengesi bozulacak. Hiçbir şey yapamayacaklar. Bu dünya yıkıcının karşısında gerçekten yapıcı, iyi insan kalmadığı zaman bum patlayacak. Onun için uyduruyorlar. İnanmayın.
İnanmayın. Bu işin içinde başka şeyler dönüyor. Lütfen akıllı olalım, daha çok düşünelim. Zıttı olmadan bu dünya yaşamaz. Karşı taraf da ayakta kalamaz. Mutlaka iyinin karşısında kötü, kötünün karşısında iyi olacak. 500 bine düşürdükleri zaman dünyadaki bütün tabiat dengeleri bozulacak. Bakın bu dengeler insanla, hayvanla, insandan çıkan enerjiler var, hayvandan çıkan enerjiler, ağaç, bilmediğimiz bir sürü konular var. Bunları çok insan, bilim adamları biliyordurlar. Bunları nasıl dengeleyecekler? Ne yapacaklar? İşte buraların üstünde biraz düşünelim. Daha sonra daha güzel konularda buluşuruz inşallah. Yine devam ederiz. Yine konuşuruz. Biraz <laughs> şeyli oldu, hararetli oldu konuşma. Olsun. Bu yapıcı yıkıcı konusu, bozguncu iyi konusu daha çok geniş bir konu da şöyle bir şey. İnsanların zaten var ya %95'i yapıcı yürektedir. Ama bunlar uykuda. Hani şu bir simülasyon diyorlar ya, simülasyonun içinde yaşıyorlar. Ayıkamadık daha. Şey yapamıyoruz, gerçekleşemedik, göremiyoruz şeyi. İşte bu yapıcılar en az bir 10 kişi sağlamca uyanmadan kurtuluş yok. Ama öbür tarafa da yok. Bunu bilsinler. Ayet var çünkü. Dünyaya kim varis olacakmış? Görecekler. Dünyanın varisi kimmiş? Görecekler diye. Şimdi bunlar Yahudiler, bir de evangelistler var, evangelistler var. Evangelistler cennet istiyorlar. Ben eskiden çok okurdum onların kitaplarından falan. Bayağı bir bilgilerim var biraz aklımda kaldığı kadarıyla. Şimdi evangelistlerin bir gemisi var. Ne derler ona? Beytlehem mi derler? Bir gemileri var. Gökyüzünde bekliyor onları. Yani şeyi bekliyor, kıyameti bekliyor. İşte onlar böyle olgunlaşan insanları güya çekip alacaklar. İşte o şeyin, geminin içinde gemi komutanı var, Aştar derler ona. İşte İsa'nın annesinin, Meryem Ana'nın kocası var, Yusuf var. Bunlar aklımda kalmış. Onlar orada bu insanları, evangelistleri alacaklar, cenneti onlar alıyorlar. Yahudi inancına göre de hani bu dünya onlara miras verilmiş. Vaat edilmiş topraklar burası onlar için, cennet burası. Dünyayı da bunlar alıyorlar. Diğer insanları da yok edecekler. Robotlaştıracaklar yapay zekayla. İşte insan mesela diyelim benim suretimde bir sürü yapay zekadan robotlar yapacaklar. İstedikleri alanda kullanacaklar. Allah meramlarına erdirmesin inşallah. Ondan sonra böyle böyle bir sürü safsata var.
Eğer biz uyanırsak, eğer biz manevi olarak birleşirsek, çok ayetler var. Bakın der orada sizin 100 taneniz onun 1000 tanesine bedeldir. Yani belki yanlış olabilir de abartı olabilir söylediğimde. Ayetler var savaşlarda falan birlikten kuvvet doğar denir ya. Manen, içsel ve dışsal olarak manevi birliktelik gücümüzü kat kat artıracaktır. Bir de sevgilerimizi öldürmeyelim. Birbirimize olan bir sevgimiz, akışımız olsun. Bir sevgi akışımız lütfen olsun. Biraz şöyle midenin üstüne doğru çıkan kalbi bir sevgi olsun. Cinsellik sevgisi değil de kalbi bir sevgiyle birbirimize yaklaşalım. İşte bunlar bizi manen güçlü kılacaktır. Aklımızı da çalıştıracaktır. Zekamız da açılacaktır. Hedef koyacağız. Bir hedefimiz olmalı. Onlar kim ki? Ben onlardan aşağı mıyım? Kim üstün? Ancak insanlar takvalarıyla üstün olurlar. Takva nedir? Samimiyetle Allah'ına kul olmaktır. Allah'a nasıl kul olunur? Hakkıyla yaratanını bilirsin, vazifelerini yaparsın, yerine getirirsin. Şimdilik bu kadar diyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Görüşmek üzere. Daha sonra kader videosu yapacağım inşallah en kısa zamanda. Ona devam edeceğiz ayetlerle anlatarak anlatacağız. Kaderin Şifreleri isimli şeyimizi devam ettireceğiz inşallah. Görüşmek üzere.